Ve Süper Lig'de tiyatro devam ediyor. Avrupa yorgunu liderin zorlandığı oyunda skor eşitliğini sürdürürken maçın hakemi faul yapan Osimhen yerine göztepeli oyuncuya kırmızı kart çıkartarak tarihin en skandal kararlarından birini vermişken Sadettin Saran da başladı. Ligi kazanmak adına büyük golcüyü indireceği haberi düştüğü gibi Tedesco da patladı. Nasıl mı? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Göztepe lehine faul verilmesi gereken bir pozisyonda on kişi bırakılması ortalığı ayağa kaldırmış. Haram puanlar, hak edilmemiş şampiyonluklar yorumları sosyal medyada konuşulmaya başlanmışken yorumcu Bülent Uslu ise çıkan kırmızı karta tepki göstererek X hesabından "İşler biraz zorlaşınca ya penaltı ya da kırmızı kart jokeri devreye girer. Bu hiçbir zaman şaşmadı, şaşmaz" paylaşımında bulundu ve eski hakem Mark Clattenburg ise Sports uygulamasında hakemin kötü karar verdiğini belirterek "Oğuzhan genç bir hakem fakat şurada kartı göstermesi gereken Osimhen'di. Çok kötü bir karar verdi" yorumunda bulundu ve yorumcu Serdar Ali Çelikler ise yine Sports uygulamasında "Aynı kırmızı kart Galatasaray'a verilse Okan Buruk beş tane basın toplantısı düzenlerdi" tespitini yaparken ezeli rakip hakemlerin anlamsız kararlarıyla kazanmaya devam ede dursun ve Fenerbahçe'de işleri yoluna koyup uzun yıllardır beklenen şampiyonluğu getirmek isteyen isim olan Başkan Sadettin Saran da gerçekleştirilen olağanüstü genel kurulda güçlü açıklamalarını yaptı. Futbolculara, hocaya destek isteyip şampiyonluk rotasını çizen, transfer yapacaklarını da aktaran Saran konuşmasında, "Takımımıza ve hocamıza sahip çıkmak hepimizin sorumluluğudur. En iyi hoca bizim hocamız. En iyi futbolcular bizim futbolcularımız anlayışını hep beraber benimsemeliyiz. Hepimizin aklı şampiyonluk yolunda kritik viraj olarak gördüğümüz Gaziantep ve Beşiktaş maçlarında. İnşallah bu dönemeçten galibiyetlerle çıkarak futbol takımımıza yeni bir sayfa açacağız. Devre arası transfer döneminde de nokta atışı hamleler yapmak amacımızdır. Taraftarlarımızdan bir ricam var. Lütfen hocamızı ve takımı destekleyin, sahiplenin. Herkesin arkasında durun" sözlerini sarf ederken, işte tam da bu doğrultuda yerel basından sevindirecek transfer haberi geldi.
Şöyle ki Jhon Duran ve En-Nesyri'den istenilen performansı alamayan Sarı Lacivertliler yıldız golcü için harekete geçti. Nihayet Başkan Sadettin Saran bile transferi için bizzat devreye girdi. Nasıl mı? Süper Lig'de lider Galatasaray'ın önüne geçmek isteyen Sarı Lacivertliler kadro derinliğini güçlü tutmayı hedefliyor. Yönetim ise Ocak ayı transfer döneminde yapacağı takviyeler için hazırlıklarını yapmış durumda. Şu ana dek forvetlerinden beklediği verimi alamayan Fenerbahçe, Memphis Depay'dan sonra yeni bir santraforu daha gündemine aldı. Foto maçın haberine göre Kanarya, La Liga'da Atletico Madrid forması giyen Norveçli yıldız golcü Alexander Sörloth'u istiyor. Doğru isim. Atletico Madrid'den ayrılmak isteyen yirmi dokuz yaşındaki Norveçli gol makinesi için Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran bizzat devreye girecek. Fenerbahçe'de ise yönetim bu büyük transfer operasyonu için devre arasının gelmesini beklemeye başladı. bir doksan beş boyundaki golcü oyuncu bu sezon İspanyol ekibinde on maçta sadece dört yüz otuz üç dakika süre alırken iki kez de fileleri havalandırdı. Atletico Madrid kariyerinde toplamda altmış üç maça çıkan Alexander Sörloth yirmi altı gol, iki asistlik performans sergiledi. Norveçli golcünün piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Umarız Başkan Saran Fenerbahçe'ye ilk transferini Sörloth'la yapar. Norveçli stara sarı lacivertli formayı giydirir ve başkan da herkesi kendine hayran bıraktırır diyoruz ve Milli Yıldız'dan da müjdeli haber geldi. Öyle ki Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen ancak A takımda hiç oynayamayan Merih Demiral sarı lacivertlilere dönmeye sıcak bakıyor. Zaten yönetim de devre arası transfer döneminde stoper takviyesini yapmak istiyordu. Devre arasında stoper hamlesi planlayan Fenerbahçe'de ilk sıraya Kim Min-jae yazılmıştı. Ancak Güney Koreli futbolcu İstanbul'a dönmeye sıcak baksa da Bayern Münih'in oyuncuyu elden çıkarma gibi bir düşüncesi yok. Sarı lacivertlilerde alternatif isim ise Fenerbahçe altyapısından yetişen ancak hiç A takımda oynayamayan Merih Demiral. El Ahli sözleşme yenilemek istese de Merih eve dönmek niyetinde. El Ahli ile sözleşmesi sezon sonunda biten yirmi yedi yaşındaki Merih Demiral'ın da güncel piyasa değeri on üç milyon euro olarak gösteriliyor. Diğer yandan oyununu yavaş yavaş oturtan patron Tedesco da sakatlığını atlatan Jhon Duran'ı Beşiktaş derbisinde ilk on birde oynatmayı planlıyor. Fenerbahçe'de tartışılan sakatlık dönemini atlatan ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki Stuttgart maçında seksen yedinci dakikada oyuna dahil olan Jhon Duran, pazartesi günkü Gaziantep deplasmanında da ikinci yarıda süre bulacak. Patron Tedesco'nun Kolombiyalı yıldızı Beşiktaş derbisinde ilk on birde oynatmayı planladığı öğrenildi. Duran bu süreçte kondisyon eksiğini kapatarak hazır hale gelecek.
Umarız Jhon Duran Fenerbahçe'de kaçırdığı maçların üzerine kendisini affettirecek gollere imza atarak iyi bir transfer olduğunu herkese gösterir, kendisini ispatlar diyoruz ve son olarak Avrupa'da üst üste ikinci galibiyetini alan İtalyan teknik adam Domenico Tedesco hem kadroyu netleştirmeye başladı hem de oyun kalitesini arttırdı. Fenerbahçe ışık vermeye başladı. Türkiye gazetesinden Mehmet Emin Uluş'un haberine göre Stuttgart galibiyetiyle Avrupa'da ikide iki yapan Fenerbahçe'de moraller yerinde. Bundesliga'da zirveyi zorlayan Alman ekibi karşısında akılcı bir oyunla galibiyete ulaşan Sarı Lacivertliler gelecek için umut veren bir performansa imza atarken alkışlar Domenico Tedesco'ya geldi. O kovulan Jose Mourinho'nun fiziksel ve mental açıdan dibe vurdurduğu takımı toparlayan İtalyan hoca henüz istediği güçlü oyunu oturtamasa da farkını göstermeye başladı. Oyuncuların fizik kalitesini yukarıya çeken Tedesco kadroyu da büyük ölçüde netleştirirken oyun aklını da sahaya yansıttı. Göreve geldiği günden beri en büyük ihtiyacının zaman olduğunu vurgulayan Tedesco yaklaşık iki ayda oyuncu grubunu toparlamayı başarırken Fenerbahçe daha güçlü bir takım olduğunun sinyalini vermeye başladı. Fenerbahçe daha güçlü bir takım olduğunun sinyalini vermeye başladı. Stuttgart maçı öncesinde basın toplantısında rakip analizi yapan ve mücadele esnasında bütün planlarını uygulamayı başaran İtalyan doğru adımlar attığını gösterirken oyuncuların da hocayı sahiplenmesi Mourinho sonrası Fenerbahçe'deki en büyük fark olarak göze çarptı. Sarı lacivertliler şimdi devre arası transferleriyle çok daha güçlü adımlar atmayı planlıyor. Mourinho döneminde oyuncularla teknik heyet arasında kopan bağları Tedesco tamir etmeyi başardı. İtalyan hoca oyuncuların saygısını, sevgisini ve güvenini kazanmış durumda. Umarız bu saygı, sevgi ve güven Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götürür diyoruz.